Selam dostlar, ben FPS Doktoru. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte GameLoop ayarlarımı, Windows ayarlarımı, MS Config'den birkaç ayarı göstereceğim. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İstiyorsanız şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, GameLoop'umuzu açtık. Sağ üstten 3 çizgimize tıklayıp ayarla sekmemize geliyoruz. Genel ayarlarda, temel ayarlarda daha doğrusu hiçbir şeye dokunmayın. Bunlar sizde şuradakilerin birkaç tanesi açık olur. Bunları kapatın. Her zaman kapalı kalsın. Bunlar gereksiz şeyler. Motor ayarlarımız önemli burası. OpenGL Plus, DirectX otomatik seçenekleri bulunuyor. Arkadaşlar burada OpenGL Plus'ı seçerseniz bu sizin görüntü kalitenizden kısar, FPS'inize önem verir. DirectX sisteminiz iyi ise hem görüntü kalitenizi hem FPS'inizi sabit tutar. Bu sisteminiz iyi ise gerçekten çok işe yarıyor. Otomatik bilgisayarınız o an GameLoop PUBG Mobile sizden ne istiyorsa onu veriyor. Otomatik güzel bir seçenek ama ben DirectX Plus'ı tercih ediyorum. Bu sizin seçiminize kalmış. Dediğim gibi bilgisayarın nasıl hangi segmentte ise ona göre seçin. Şimdi arkadaşlar oluşturma ön belleği etkinleştirde kalıyor. Genel render ön belleği zorla açık. Ayrık grafiklerini öncelikli olarak kullan açık. Render optimizasyonu açık. Dikey senkronizasyonu etkinleştir. Arkadaşlar bu tercihinize göre değişir. Bu nasıl diyeyim, bilgisayarın düşük segmentte ise monitörünüz 165 Hz veya daha fazlaysa bunu açarsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü bu 165 Hz alıyorsanız 165 FPS'i sabitlemez tabii ki ama oyun kalitenizi daha akıcı yapar. Ben bunu kapalıda kullanıyorum. Sistemim benim yüksek. Ben bunu kapalıda kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi ADB hata ayıklaması, bunlar kapalı kalsın. Sistem yetkilendirmesi kapalı kalıyor. Arkadaşlar kenar yumuşatma ayarları gerçekten çok gereksiz. Orayı burayı parlatıyor. Ben de kapalı kullanıyorum. Eğer derseniz benim oyunum güzel olsun, güzel görünsün, bunu denge veya aşırıda kullanabilirsiniz. Bellek ayarlarımız arkadaşlar, bende 16 GB RAM var. Ben bunun yarısını verdim. Yani 8192. Bu sizlere böyle olsun. 4 varsa 2, 2 varsa 1.5. Bu mantıkla ilerleyin. İşlemci ayarlarımız arkadaşlar, bu işlemci çekirdeğiniz diyor yani. İşlemci çekirdeğiniz kaç çekirdek? Siz buna bana ne kadar verebilirsin? Sen diyorsun ki kardeşim benim işlemcim 12 çekirdek, benim işlemcim 12 çekirdek. Ben buna 8 verdim. Yarısı değil ama bu yarısını tamamlar gibi bir şey yani. Çok bir şey fark etmez. Sizde 8 varsa 4 verin, 4 varsa 2, 2 varsa 1.
Ben onun size kaç çekirdek olduğunu da nereden bakıldığını da gösteririm. Ben 8 verdim. Çözünürlük ayarları arkadaşlar, ben basık ekranda kullanıyorum 4'e 3'te. 1920'ye 1440'ta, bunun kanalımda videosu var. Oraya gidip bakıp yapabilirsiniz. Ekran DPI'yi ben 240'ta kullanıyorum. Akıcı akıcı bir görüntü veriyor. Ses kanalımız kesinlikle Direct Sound'da olsun arkadaşlar. Wave Out PUBG Mobile'in kendi içinde bir şey. Bu sizin harici kulaklığınızı kullanır. Bu gerçekten çok önemli. Ben ilk buna alıştıktan sonra Wave Out gerçekten size çok dandik bir ses kalitesi gibi geliyor. Yani bunu seçmenizi tercih ederim. Model ayarlarımız ortak model OnePlus 5. Yeni gelen 120 FPS güncellemesi bunu gayet de iyi destekliyor. Sorunsuz akıcı şekilde oynatıyor. Oyun ayarlarımız arkadaşlar, ben basık ekranda oynadığım için Ultra HD 2K fazla zorlamıyor. Zaten benim ekran kartım RTX 3060. Burada ne diyor? GTX, GTX 1600 ve üzeri grafik kartları için. Arkadaşlar ben bunu seçiyorum. Grafik kartınıza göre bunu seçebilirsiniz. Basık ekran oynuyorsanız bunu da seçebilirsiniz, bunu da seçebilirsiniz. Çok bir şey değişmez yani. Oyun kalitesi akıcı. FPS'imiz 90'ı seçerseniz çok bir şey değişmez zaten. Varsayına tekrar çekiyor o kendiliğinden. Ben bunu 90'a çekeyim sizin için. Burada başka bir ayarımız yok. Buradan kaydete basıyoruz arkadaşlar. Burayı kapatalım. Şimdi şurada birkaç bir şey görüyorsunuz arkadaşlar. Bu benim kendi hazırladığım komut dosyaları. Bu GameLoop'a girmeden önce arkadaşlar bunlara sağ tık yapıp Run with PowerShell diyorsunuz. Bastıktan sonra burada birkaç kod giriyor PowerShell'e. Bu benim yaptığım ayarların aynısını yapıyor. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin bunları daha doğrusu ben size Instagram'dan ulaşıp atarım. Linkini siz indirirsiniz. Bu böyle şeylerle hiç uğraşmazsınız. Gerçekten çok fark ediyor. Şimdi buradan bir Windows tuşuna basıp R tuşuna bastığımızda böyle bir çalıştır ekranımız geliyor. Arkadaşlar biz buraya kodumuzu msconfig diye yazalım. Okunuşu msconfig. Buradan buna basıp enter'lıyoruz. Arkadaşlar açılan sekmede ön yüklemeye gelip buradan gelişmiş seçenekler diyoruz. Buradan işlemci sayımız 1'de görünür sizde de. Eğer yaptıysanız farklı olabilir. Buradan en aşağı indiğimizde benim 12 çekirdeğim var gördüğünüz üzere. Buradan 12'yi seçip RAM'inizin de hepsini kullanması için bellek üst sınırına basıp buradan 16.384, bu sizde değişebilir RAM'inizin gigabyte'ına göre, basıp yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada başka bir şey yok. Tamama deyip tamama basıp uygula diyorsunuz. Burada sistem yapılandırmasının birkaç şeyini gösteriyor size. Çok önemli değil. Tamam diyoruz. Burada sistemi yeniden başlatın diyor. Ben başlatmayacağım. Siz başlatırsanız ben video sonra başlatırım.
Bende de kapalıymış. Ben normalde yapmıştım ama. Her neyse, başlatmadan çık diyoruz. Arkadaşlar, birkaç çerezimiz var bilgisayarımızı zorlayan. Hemen biz buradan temp yazıp enter yaptığımızda burada birkaç tane boş muhabbet çerez dosyalarımız var. Bunları silelim. Tekrar aynı Windows tuşu R. Buradan bu sefer yüzde temp yüzde yapıyoruz. Burada ben silmiştim. Yine gelmiş. Buradan del'e basıp burada bazen dosyaları kullanılabiliyor. Bunları sakın silmeyin. Bunu tüm öğeler için geçerli yap deyip atlaya basıyoruz. Başka bir şey yok. Tekrardan Windows tuşu R. Buraya prefetch yazıyoruz. Enter diyoruz. Burada ben silmişim zaten, bir şey yok. Burası sizde de olur. Bunların hepsini silin. Kapattık. Arkadaşlar, başka neyimiz var? Ben şunu göstereyim. Oyun modu. Arkadaşlar, bu da çok önemli. Bu açık kalsın. Buradan grafiklere gelin. Oyun şurayı açmanız lazım ama. Allah, nereye gitti? Oyun moduna gelip bunu açık tutun. Bu gerçekten iş yapıyor, işe yarıyor. Burayı yaptınız mı? Aşağıda grafikler var. Grafiklere basıyoruz. Burada benim indirdiğim oyunlar ve GameLoop var. Arkadaşlar, buradan masaüstü uygulaması ekleye basıp sizin benim GameLoop dosyalarımın, GameLoop'un kullandığı şeyler, dosyalar, emülatör, render uygulamaları falan. Bu benim yerel disk C program files TX Assistant'tan sonra UID. Bu sizde kurduğunuz yere göre değişir. Arkadaşlar, siz onu buluyorsunuz. Buradaki 1, 2, 3, 4, bunların dördünü ekleyip buradan ben size göstereyim nasıl yapıldığını. Ekliyorsunuz arkadaşlar, buraya geliyor. Buradan üstüne basın. Yüksek performans Nvidia GeForce RTX 3060. Bu sizin ekran kartınıza göre değişiyor. Burada sizin ekran kartınız yazar modeli. Buraya basıp burada güç tasarrufu çıkar sizde yüksek ihtimalle. Windows'un kararına bırakmayın. Yüksek performanslı olsun. Onların dördünü de hepsini öyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın, bende de hepsi yüksek performansta. Burada başka bir şey yok. Burayı kapatalım. Kapat, kapat. Başka bir şey var mı? Şöyle bir düşüneyim. Arkadaşlar, PUBG Mobile'imizi açtık. Arkadaki sekmeleri kapattık. Şimdi PUBG Mobile içinden birkaç ayar göstereyim ben sizlere. Buradan grafiklere geliyoruz. Dediğim gibi 120 FPS desteği geldi bu arada. Gayet güzel oldu. Akıcı, ultra aşırı. Bunu kesinlikle böyle yapın. Lobiye dönümüzde akıcı aşırı yüksekte kalsın. Bu oyun içinde burayı renderlaması biraz canınızı sıkar. Oyunda FPS'inizi düşürür. Lobiye dön bu şekilde. Ev ben kullanmıyorum. Verim bu neymiş? Bu arkadaşlar bu çok önemli. Grafikleri otomatik ayarla. Kesinlikle kapalı olması lazım.
Düzgünleştirme kapalı kalıyor. Bu gerçekten ah dilimi ısırdım. Bu gerçekten çok ciddi bir manada oyun içinde bilgisayar ısındığında grafikleri düşürüyor. Bu bak mesela şunu göstereyim ben size hemen. Savaş. Arkadaşlar bunu düşürüyor. Bu FPS'inizi gerçekten çok düşürür. Bu kesinlikle kapalı kalacak. Bu kapalı. Kapalı. Kapat. Başka bir şey yok. Ben bunu renkli çekelim hemen. Ben renkli de kullanıyorum. Bu da renkli. Lobiye dön. Gereksiz zaten. Renkli de kalsın. Burayı uyguladık. Şimdi arkadaşlar yaptığımız ayarlardan sonra bakın 45 FPS'te bile ne kadar akıcı. Lobiye dönümüz 45 FPS. Şimdi bir de eğitim sahasına girip ben size göstereyim. Eğitim sahasında görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar eğitim sahamıza girdik. Şöyle bir ufak render bug yedik. Şimdi düzeldi. Arkadaşlar bu saatten sonra bu bilgisayara istediğinizi yapın. Bilgisayarınıza istediğinizi yapın. Hiçbir şekilde ne render yersiniz ne de FPS'iniz düşer. Ben size hemen şöyle göstereyim. Buradan kare yazını göster. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 120, şu an 90'da, 97, 91. Silah alalım. 70'lere falan düşüyor. Asla 60 FPS'in altını görmezsiniz. Şöyle lazer nişangah. Şunlardan 3-5 tane sallamasından alalım. Lan ne oluyor? Bunu alalım. M4'ümüz zaten var. Arkadaşlar bakın şöyle uzağa bakınca falan 89, 94. Gökyüzüne bakalım. Burada FPS düşer mi? Yok, artıyor. Çünkü daha ufak bir yer renderladığı için. 119 FPS. Şuraya bir Aynen kardeşim, aynen. Sen öyle sprey atmaya devam et. Neyse, orayı görmediniz varsayın arkadaşlar. Arkadaşlar FPS'i takip edin. Hiçbir şekilde yani böyle 70'in altına 60'a falan düşmüyor. Ki bu Erangel'de de klasikte de aynısıdır. Hiçbir şekilde burada aldığınız FPS'in aynısını alırsınız. Ki burada bir de sizden başka adam yok burada arkadaşlar. Yani ona rağmen bunu alıyorsunuz, bu FPS'leri alıyorsunuz. Siz Erangel'de de klasikte de bu FPS'leri alırsınız. Arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.